Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama üzerinden para kazanabilirsiniz. İlk başta bunu belirtmek istiyorum. Peki bu uygulama nedir ismi derseniz, uygulamamızın adı MyHeritage. Bu uygulama ne işe yarıyor derseniz, uygulamayı şöyle söyleyebilirim sizlere. Uygulama tamamen dostlarım evde eski arşivinizden çıkartacağınız dedeleriniz, neneleriniz, daha önceden hiç renkli görmediğiniz o fotoğrafların hepsini tamamen sizler için bizzat renklendiriyor. Ben bunu sizden önce denedim. Sonuçları görmek için sizlere paylaşmadan önce bir göz attım. Göz ucuyla baktım. Uygulamanın sonucu efsane. Şuradan şunu söyleyebilirim. Fotoğrafçılık tarihinde restorasyon çalışması yapıp belli başlı ücretler alan kişilerin ekmeğine taş koyacak bir uygulama. Gerçekten acayip işler çıkabilir. Siz de çevrenizde ya da Bionluk üzerinden açacağınız bir hesap ile bu siyah beyaz fotoğrafları renklendirmek için belli bir ücret talep edebilirsiniz. Çok da basit bir uygulama. Uygulama hem iPhone'da var hem de Android'de var. 7 gün ücretsiz kullanıyorsunuz uygulamayı. Ondan sonra uygulama sizden hakkını alıyor mu? Alıyor. Eğer bu işten gelir elde edeceksiniz gerçekten bu ücreti tamamen hak ediyor. Ama olur da veremezseniz bile şunu söyleyebilirim. E-posta adres değişikliği yaparak da Facebook hesabı değişikliği yaparak tekrardan yeni haklar kazanabilirsiniz. E-posta açmak artık bu devirde yani çocuk oyuncağı. Şimdi uygulamayı açtıktan sonra şöyle kendi hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Ben daha önceden giriş yapmış olduğum hesapla değil, şu an farklı bir hesapla giriş yapacağım. Daha doğrusu giriş yapıyormuş gibi yapıp <laughs> size anlatacağım. Buradan sıfırdan bir hesap açıyorsunuz. Zaten siz hesaba giriş yaptığınızda işte sizden şey ister. İsim, soyisim, doğum tarihi falan ister. Çok basit şeyler. Onları girdikten sonra uygulama Türkçe bir şekilde sizi bu şekilde arayüzünde karşılaştırıyor. Uygulama bu şekilde karşınıza geldiği zaman sol üstte bulunan çizgide bilgileriniz, işte DNA türünüz, fotoğraflarınız, üyeleri davet et gibi seçenekler ve profiliniz falan var. Burada baya baya fotoğraf <laughs> düzenledikten sonra insanlar birebir o fotoğrafları ziyarete bile geliyorlar. Yani bunu da söyleyeyim, bilginiz olsun. Buradan fotoğraflara bastığımız zaman dostlarım burası boş gördüğünüz gibi. Sağ alt köşede bulunan şu artı işaretine bastığım zaman üstteki fotoğraf ekleme seçeneğine basacağım. Burada internetten sizler için indirmiş olduğum 10 tane fotoğraf var. Sonuçlarını zaten görünce anlayacaksınız. Bunları tek tek seçeceğim sizler için. Yükleyeceğim. Birlikte bunun Bunların içinde ünlüler de var. Dünyanın ilk selfiesini çeken adam da var. Farklı farklı kişiler de var. İşte Yeşilçam'ın eski yakışıklı aktörlerinden mesela Ferit. Bunları yükledim ama sonuçlar bazen %100 doğru olmayabilir. Bunun altını çizeyim. Zaten bu mesleği yapan da bu işi yapan kişiler de biliyor. Restorasyon çalışmalarında %100 sonuç alamayabilirsiniz. Kesinlikle bulabileceğiniz bu tarz uygulamalar çok kısıtlı. Bunu da ben zaten tesadüfen keşfettiğim bir uygulama. İngilizce yabancı kaynaklardan keşfettim. Uygulamamız açıldı. Fotoğrafları yükledik. Gelin birlikte fotoğrafları, daha fazla konuşmanın bir anlamı yok. Gelin birlikte fotoğrafları inceleyip nedir, neyin nesidir birlikte bakalım. Öncelikle fotoğrafınızı geliştirmek için diyor ki işte fırça seçeneğine basın. Öncelikle fotoğrafın biraz netliğini düzelttik. Bu birinci adım. Yaptığınız her işlem tek tek kaydoluyor. Bakın şurada zaten sağ alt köşede yapmış olduğunuz bütün işlemler hamle hamle gösteriyor. Burada sihirli parıltıyı uyguladıktan sonra bir de şeyi düzeltelim, renklendirelim. Gördüğünüz gibi film aktörlerimizi bu şekilde canlandırdı. Tamamen bu sonuçları hani gözünüz ne kadar benzetiyor, ne kadar doğru gösteriyor diye tahmin etmeniz açısından kullandım. Sonuçları böyle. Bir de bakın şurada şöyle bir fotoğrafımız daha var. Burada da zaten kime ait olduğunu yazıyor. 1940'ta Ordu, Stüdyo, Foto, Uzle, Aile Fotoğraf, işte fotoğraf arşivinden yazmış. Yani bu fotoğraflar bana ait değil. Tamamen Google üzerinden indirdim. Bilginiz olsun dostlarım. Bunların ben size uygulamayı gösterirken sonuçların ne kadar etkili olduğunu göstermek için indirdim. Bakın yani dostlarım, muazzam değil mi ya? Şaka gibi değil mi? Tek tıkla bu kadar iyi sonuç vermezsin ama yani. Gerçekten vermesi. Yani bunu böyle bir çalışmayı <laughs> oturup yapmanız saatlerinizi alır. Yani gördüğünüz gibi sonuç tek kelime de dostlarım muazzam. Hadi bir de şurada daha zor bir fotoğrafı daha da zorlayalım. Bakın fotoğrafın üzerinde yırtıklar var. Köşelerinde yıpranmalar var. Özellikle bu fotoğrafı seçtim ki yani böyle fotoğraflar üzerindeki etkisini görmenizi istedim. Bakın öncelikle şu baştaki silgi işaretine basıyorum. Bu fotoğrafın üzerindeki bütün yırtıkları gideriyor. Bakın dostlarım, gördüğünüz gibi fotoğrafın üzerindeki yırtıkların çoğunu hemen hemen aldı. Ondan sonra dediğim gibi bazen %100 sonuç veremeyebiliyor ama gerçekten daha iyisini göremedim. Bakın şu farkı görebiliyorsunuz mu dostlarım? Yani şu fotoğrafı şu şekilde oturup düzenlemeye çalışsanız inanın saatlerinizi alır. Bir de şurada sihirli parıltı verelim. Bir de o <laughs> videonun sonlarına doğru küçük bir sürpriz daha yapacağım. Bu sürpriz biraz korkutucu da olabilir ama görünce anlarsınız. Bakın sonuç bu dostlarım. Gerçekten muhteşem. Fotoğrafı daha ne kadar zorlayabilirsiniz? Daha eski bir Fotoğrafta deneyelim. Şurada basıyorum renklendirme seçeneğine. Bakın renklendirme seçeneğine bastığım zaman sonuç bu. Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani gördüğünüz gibi sadece sağ alt köşede filigramını ekliyorlar. Onu da basit bir kırpma işlemiyle alabilirsiniz. Bunu <laughs> söylememe bile gerek yok. Hadi biraz daha zorlayalım. Bulabildiğimiz en zor fotoğrafları sizler için internetten buldum. Siz de evde dediğim gibi dedeniz, neneniz, aile yakınlarınız varsa onlara böyle bir yeteneğinizin olduğunu söyleyip bunları renklendirip çerçeveletip asabilirsiniz. Annenizi, babanızı eski olan fotoğrafları renklendirip mutlu edebilirsiniz. Gerçekten bu verilebilecek dünyadaki en güzel hediye bence diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Görüşlerinizi anlatın. Gördüğünüz gibi dostlarım uygulama muhteşem. Bu uygulama üzerinden para kazanabilirsiniz. Sonuçları söylememe gerek bile yok. Yani gördüğünüz gibi şuradan bir sihirli parıltı verelim. Bakalım düzeltsin, bir de kendisi düzeltsin bakayım. Yani bu uygulamada bu kadar seçenek yapıp sonra <laughs> bir de uygulamanın kendi üzerinden düzenlediğini düşünün. Bunu Lightroom'da, Snapseed'de bir de ayrıyetten düzenlediğini düşünün. Dostlarım baksanıza fotoğrafa. Şaka gibi değil mi ya? Ya şu fotoğraf şu hale geliyor ya. Sizlere bakın, inci gibi maşallah. Belki bu küçük abla büyümüştür. Belki yaşı şu an benden de büyüktür. Bilemiyorum. Tanımıyorum açıkçası. İnternetten indirdim. Kim olduklarına dair bir bilgim yok. İnternetten şey yazdım. Eski fotoğraflar yazdım. Bu fotoğraflar çıktı. Bir tane de şurada böyle bir fotoğrafımız var. Bunu da bir renklendirsin. Bunu kendi üzerinizde de deneyebilirsiniz bu siyah beyaz fotoğrafları. Uygulamanın gördüğünüz gibi böyle bir sonuç verdi. İki ablamız. Bence sonuçlar gayet iyi. Bakar mısınız ya? Buna sihirli parıltı verelim. Bir de kendisi de düzeltsin ayrıyetten. Dostlarım bence uygulama efsane ötesi. Uygulama üzerinden para kazanmamanız söz konusu bile değil. Gidin Bionluk'ta açın bir hesap. Öncesi ve sonrası diye fotoğrafları kıyaslayıp müşterilerinize gösterin. Ya ben daha ne diyebilirim ya? Şu muazzama ne diyebilirim ya? Şu sonuçtan şu sonuca gelmek. Ben bunu hatta kapak fotoğrafı için bile <laughs> kullanabilirim belki, bilemiyorum. Ondan sonra karar vereceğim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Gördüğünüz gibi dostlarım uygulama efsane. Bu uygulamayı indirin, giriş yapın, kullanın. Kesinlikle kullanın. Elinizin altında dursun. Hesabın süresi mi doldu? Para yüklemek mi istemiyorsunuz vesaire mi? Hesap değiştirin. Facebook hesabı değiştirin. Google hesabı değiştirin. Öyle ya da böyle. Bu kesinlikle ama kesinlikle her fotoğrafçının telefonunda bu uygulama olması lazım. Uygulamanın linkini aşağı bırakıyorum. Hem web sitesi hem iOS hem Android için iki tarafta da var. Kesinlikle indirip kullanmanızı <laughs> tavsiye ediyorum. Daha fazla sözü de uzatmıyorum. Uygulamayı beğendiyseniz bir like atmayı ve bu tarz <laughs> videolar hoşunuza gidiyorsa yorum yapmayı unutmayın. Ya ben ne diyeyim ya? Ne diyeyim artık yani? Sonuç bu. Artık bundan daha ötesi var mı? Sonuç bu. Artık daha fazla göstermeme gerek yok. Uygulamayı siz bir indirin. Uygulamayı bir indirin. Göz atın. Bana da yorumlar bölümünde teşekkür edebilirsiniz ya da bu tarz farklı uygulamalar önerisinde de bulun.
bulunabilirsiniz. Sizler için araştırıyorum, öğreniyorum. Öğrendikçe de sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.